Siz bu ülkenin vatandaşı hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Nasıl bilmiyorum?
Bilmiyorsunuz. Bildiğiniz bilmiyorsunuz.
Nasıl bilmiyorum?
Halkta şu an yokluk var mı?
Yok.
Yokluk yok.
Yokluk yok.
Nasıl yok? Yoksulluk sınırı ne kadar?
Yokluk yok. Yokluk yok.
Nasıl yok?
Bak yokluk diyorsun ya.
Nasıl yok?
Halkta yokluk var mı?
He.
Halkta yokluk yok.
Nasıl yok?
Bayağı yok.
Anlat, nasıl yok?
Söyle.
Gel yürüyelim. Kaç tane dilenci var burada?
Yo yo yürürüz.
Kaç tane?
Dilencinin olması yokluk olduğu anlamına gelmiyor.
Neyden anlama geliyor?
Arkadaşla konuşuyorum kardeşim.
Neyden anlamına geliyor?
Bizzat bak selpa
Ah.
Beyefendi müsaade et.
satıyorum.
Konuşuyoruz.
Bizzat selpa satıyorum.
Tamam.
Niye satıyorsun abi?
Git güzel bir yerde çalış.
Çoluk çocuğum var.
Tamam, çalışabilirsin.
Engelliyim.
Demek ki yok değil mi para, değil mi?
Heh.
Yok.
Maaş bağlandı mı?
Bana 1,5 bin lira maaş veriyor. Versen olur, vermesen.
Kaç lira kira abi?
Sana bakana da maaş bağlandı mı?
Kaç lira kira?
Bir saniye.
4.000 lira kira veriyorum ben.
Heh. Burada durmayacaksın.
Ha, nasıl verecek?
Benim 4 tane okul.
Nerede duracak?
Memleketin neresi? Burada kiralar çok yüksek.
Ya öyle bir şey mi var ya?
Var tabii ki.
Şimdi
Burada kimin yaşayacağını siz mi karar veriyorsunuz?
Kiralar burada yüksek. Hayır kardeşim.
o zaman
Söyledin ya az önce kirası yüksek dedin ya. Kira yüksek olduğu zaman ne yapıyorsun?
Bu memlekette bu adamlar 20 yıldır zaten burada.
Kiranın düşük olduğu yere.
abicim
Aa nasıl?
20 yıldır, senelerdir burada yaşıyorlar bu adam.
Çok güzel bir şey söyledin.
60 senedir 70 senedir belli benim babam burada.
Senelerdir bu adam burada yaşıyor ya. 60 70 senedir senin baban burada.
Benim babam ben Horasan soyundan geldim.
Engellisin değil mi? Engellisin. Engellisin.
Evet, engelliyim.
Düne kadar hastanede tedaviyi geçtim. Maaş veriyor muydu devlet? Engelli olduğun için sen dikkat.
Devlet bunu yapmak zorunda zaten ya. Bunu kişiler mi yapıyor?
Güzel kardeşim, o zaman şunu söyleyeceksin. Bak şunu düşüneceksin.
Sosyal devletsin sen, öyle bir şey mi var ya?
Şöyle bir şey abim bak.
Diyeceksin ki Allah Allah, Tayyip Erdoğan döneminde mi bu sosyal devlet vardı?
Abi. Şöyle abi.
Sosyal devlet, sosyal devlet bu devlet kurulduğundan belli var.
Anayasada 61'de de vardı, 82'de de vardı. Evet. Yo yo.
Abi.
Bilmiyorsun, ezbere konuşma.
Ha, sen biliyorsun, sen neyden konuşuyorsun?
61 ve 82. 61 ve 82 anayasalarında var.
He. Sonra?
Anayasada olmayan bir şey söyleme.
Sonra?
24 anayasasında sosyal devlet diye bir ifade yok.
Sonra?
Çok güzel söyledin. Devlet sosyal devlet bakacak dedin.
Evet.
95 doğumluyum, hastaneden ben kaçırıldım. Kaçırıldım.
Tamam.
Para istiyorlar, para yok.
Tamam.
Ve para istiyorlardı. Milletin ölülerinden para istiyorlardı. O dönem o görevi yapan adam hiç utanmadı. Zerre kadar utanma yok. Cumhurbaşkanı adayı oldu.
Tamam.
Hiç utanması olmadı.
O zaman o dönemler
Bir saniye müsaade et kardeşim.
Tamam. Tamam, bir saniye.
Sohbet ediyoruz. Birebir konuşuyoruz.
Tamam.
Şimdi sosyal devlet dedin ya. Sosyal devlet Tayyip Erdoğan geldikten sonra hastaneler konusunda adımlar atıldı. Millet para vermeden hastaneye gidebilmeye başladı. Engelliye maaş falan verilmiyordu. Ya bizim okul kitaplarımızdan para istiyordu devlet. Vatandaşa diyordu ki çocuğunu 8'e kadar okutmak zorundasın. Zorunlu ilköğretim ama kitaplara para vereceksin. Ve millet tam bir sefaleti orada yaşıyordu. Çünkü ya ben hatırlıyorum. 3. sınıflardan 4. sınıflardan millet kitapları alıyordu. Ondan sonra başkasına devrediyordu. Şimdi o zaman sosyal ama şu an sosyal değil.
Rahip Brunson terörist dedi. Terörist ortada yok. Gitti, verdiler. FETÖ FETÖ dedi. Gel hocam gel dedi. Sonra ne oldu? FETÖ terör örgütü oldu.
Bak ama ne yapıyorsun?
Bizler bir dakika bir dur.
Onu söyleyeyim. Atlama. Rahip Brunson mı? FETÖ mü? Bir karar ver, onu konuşalım.
Bekle abicim, anlatıyorum, bekle ben sana anlatıyorum.
Şimdi Rahip Brunson, bir saniye müdahale edemezsin. Rahip Brunson başka mevzu. Abicim müsaade et. Ben konuşuyorum. Tamam, mikrofon da benim. Mikrofon da benim. Onunla ben sohbet ediyorum.
Bekle bir anlatayım.
Rahip Brunson'sa Rahip Brunson'ı konuşalım.
Tamam, bekle ben anlatıyorum, maddeleri sıralayayım, sen hepsine cevap ver.
FETÖ ise FETÖ'yü konuşalım. Tamam. Madde madde sıralama.
Niye ya?
Tane tane. Tane konu konu gidelim.
Tamam herkes anlıyor işte. Söylediklerimi anlamayan var mı?
Yok yok, konu konu. Yok yok. Konu konu. Abicim müsaade et.
Söylediklerimi anlamayan var mı? Tane tane konuşuyorum.
Müsaade et. Müsaade et.
Tane tane.
Söyle.
Tek tek. FETÖ dedi, FETÖ dedi, terör örgütü, şu bu FETÖ'ye gel hocam gel hocam diyordu.
Sen müsaade. Beraber konuşuyoruz. İstediğin gibi konuşabilirsin.
FETÖ şimdi oldu terör örgütü.
Tamam.
Bizler FETÖ'ye karşıydık. Bizlere şimdi hain FETÖ'cüler demeye başlandı.
Birincisi FETÖ'den gelelim mi?
Ha, gel baş.
Direkt FETÖ'den gelelim. Arkadaşım müsaade et. Allah rızası için. Allah rızası için. Müsaade et. Ama müsaade et.
Onu hesabına gelmiyor söylemeyin. Kamer Genç var ya.
Ha, dur dur yok orada değiliz. Boş ver abi.
Dur abi FETÖ'yü anlatacak şimdi.
Bir saniye.
İyi bildikleri konudur.
FETÖ'yü konuşalım. Üstüruplu konuş bir kere. İyi bildikleri konudur diye söyleme.
Hayır biliyorsunuz ya, o yüzden söylüyorum.
Şimdi gelelim. Sen belli ki Kemal Kılıçdaroğlu seçmenisin de.
Yo.
Değil misin? O ama niye savundun onu da söyle.
Değil. Kimi?
Kemal Kılıçdaroğlu'nu.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu savunmuyorum ki.
Yo savundun.
Kemal Kılıçdaroğlu benim babam değil, birim değil.
Ya merak ettiğim için sor.
Hiç umurumda değil.
Adamdır adam.
Aha adamdır.
Hiç umurumda değil.
Adamdır. Git esprini başka yerde yap hadi.
Hiç umurumda değil.
Şimdi gel gelmek boş yapma.
Kemal, Tayyip, Mayip hiçbir umurumda değil.
Gel.
Benim cebime kim para koyuyor, kim bana bakıyor ona bakarım.
FETÖ dedin ya. FETÖ dedi. Abicim bir karar ver. Bak önce bir karar ver.
Tamam ben dinliyorum seni, ben dinliyorum seni. Bir dakika ya abi FETÖ'yü anlatıyor.
Cem arkadaşa söyle azıcık uzağa gitsin lütfen.
Bir saniye FETÖ'yü anlatıyor.
Heh. FETÖ mevzusu dedin.
Evet.
Ne demişti Tayyip Erdoğan?
Ne demişti? Gel hocam gel demiş.
Abicim Allah rızası için müsaade et. Müsaade et.
Susmuyor, susmuyor.
Ne dedi Tayyip Erdoğan FETÖ'ye?
Gel hocam gel dedi.
Gel bu hasret bitsin gibisinden değil mi?
He. Hapse sokmak için dedi değil mi onu?
Bak bir saniye, onu ben söylemiyorum. Onu kim söylüyor biliyor musun? Onu ben söylemiyorum.
Kim söylüyor?
Kemal Kılıçdaroğlu söylüyor.
Ne diyor?
O dönemin ekranlarına çıkıyor. Diyor ki başbakan niye bir kişiyi çağırıyor? Çağırıp da hapse mi atacak diyor. Anladın? Bak.
Gel gel bir şey söyle.
Yok buyur.
Bir dakika abi.
Heh. Ne oldu? Gürültü yapma. Gürültü yapma. Bak milletin zihnini zehirliyorlar.
Bunların hepsi vatan haini.
Zehirliyorlar.
Oğlum zehirleyemediler.
Ya madem bir saniye. Yo aldılar
Zehirleyemediler.
Abla şimdi o abi tanıyor mu vatan haini diyorsun?
alacaklarını da. Vatan haini demedi.
Nerede? Abi, abla vatan haini.
Ablayla sen şurada konuş.
Abla.
Ablayla orada konuş.
Bir dakika abi.
Kameranın önünde konuş. Ekrem İmamoğlu Kemal Kılıçdaroğlu'nu devirebilecek mi? Çabalar, elinden geleni yapar ama netice alamayacağını biliyoruz. Çünkü kaç seçim bunlar bunu denediler. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kurtulmak için herkes elinden geleni yaptı. Adam en son partiyi öyle bir organize etti ki gitmeyecek şekilde, ölene kadar o koltuğu tutabilecek biçimde Oraya oturdu. Şimdi diyorlar ki Ekrem İmamoğlu parti kuracakmış. Ya Ekrem İmamoğlu'nun öyle bir cesareti yok. Ekrem İmamoğlu öyle kendi başına bir şey yapabilecek bir insan değil. Tüm süreç içerisinde ne yaptı? Gitti önce Meral Akşener'e. Meral Akşener'in desteğini alarak bir şeyler yapmaya çalıştı. Bir noktada bir şeyler yapmayı denemiş olsa da Kemal Kılıçdaroğlu üstünden geçti. Yine oturttular bir yere. Seçimden sonra evvelini hatırlayacaksınız. Kürsü kürsü gezdirdiler bu adamları. Cumhurbaşkanı yardımcısı diye. Seçimden sonra ilk program yapıldı. Ekrem İmamoğlu'nu o programa almadılar. Ne dediler? Bu liderler toplantısı, sen lider değilsin. İkile buradan. Şimdi İstanbul'a geldi. İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı koruyabilmek için çeşitli atılımlar yapmaya çalışacak. Ama şu da bir hakikat. Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul için Sarıgül'ü düşünüyormuş. Allah Allah, neden acaba? Görmüş olduğumuz hadise tamamen içeride yaşanan bir güç mücadelesi. Memleketle işleri yok. Milletle hiç işleri yok. Tamamen kendi aralarında paslaşıyorlar. Seçimden evvelki o videoyu herkes hatırlayacaktır. Buradayım. Siz de buradasınız. Mesaj çok netti. Genel başkanlık koltuğunu bırakmayacağım. Burada oturmaya devam edeceğim. Ve adam bunu yapıyor mu? Yapıyor. Eren Erdem'in bir videosu vardı. Onu hatırlatalım. Eren Erdem dedi ki, anket yaptırdım seçimden evvel. Kola kutusu mu Erdoğan mı diye. Kola kutusu 48,7 almış. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha çok oy almış. Eren Erdem'in anketine göre. Yani şunu söyleyebilir miyiz bir açıdan? Kola kutusundan daha vasıfsız bir adamı Cumhurbaşkanı olması için aday yaptılar. Ve kaybedince de hafsalaları şaştı. Kemal Kılıçdaroğlu kalkmış, taşrada yaşayan, kırsal bölgede yaşayan vatandaşlar için, onlar zaten 500 lirayla geçiniyor. 500 lirayla geçindikleri için bir şeylere ihtiyaçları yok. O yüzden bu durumları bilmiyorlar vesaire mahiyetinde aşağılamaya varan diyaloglar kullandı. Ha tabii seçmenleri ondan geri kalır mı? Hakaretler, küfürler. Biz de birçok defa denk geldik ama seçim sürecinde birinci seçimde depremzedelere hakaret ettiler. İkinci seçimde bazı bunların sosyal medyada öne çıkan adi isimler diyeceğim bunlara. Ağızlarına çok çok pis daha ifadeleri aldılar. Ama tabii şunu da atlamamak lazım. Hani bir röportaj esnasında bir kadın AK Parti'ye oy verdiğini söylüyor ve oradan ayrılırken başka bir kadın tuhaf bir kılıkta o kadına hakaret ediyor, küfür ediyor. O küfür eden kadının imajını alıyorlar animasyon şeklinde, Temel Karamollaoğlu bunu bir yayınlıyor. Oradaki animasyonların içerisinde o hakaret eden kadının görseli var. Sonra da başka bir tanesi, şarkıcı bozuntusu, onu alıyor, üstleniyor.
Tam olarak olay şu orada. AK Parti seçmeninden bir kadına hakaret eden bir kadının imajını kıyafet olarak başka birisi benimsiyor ve bunun fotoğrafını veriyor. Sonrasında olan olay çok ilginç. Neden bahsediyorsun? Ne konuştuğumu biliyor musun? Yok. Çıldırma boşuna ya. Böyle işte. Seçmeni şu anda kitlesel şizofreniyi yaşıyor. Ne söylediğini de bilmiyor. Ne anlattığımı da anlamadı. Ama konuşuyor. Hadi hadi. Hadi.
Konuşmayı nereden bilecek?
Heh. Dediği gibi bir durum var.
Dayağı kıracağım ağzı bunu senin.
Yok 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 yok. Hiç gerek yok. Kemal Kılıçdaroğlu arkadaş gibi arkadaşlarla alay etmeye devam ediyor. Biz hadiseye geri dönelim. Orada bir kılığa girilmiş. O kılığı tamamen taklit etmiş bir kadın ve idolüm diye de bunu sosyal medya hesabından bir şarkıcı bozuntusu paylaşıyor. Ondan sonra bir AK Partili belediyede geliyor. Buna konser veriyor. Kesmiyor. O AK Partili belediye başkanını kesmiyor. Sahneye çıkıyor, bir de elini öpüyor. Böyle de bir durum var. Ha, bunun nedir? Yapılması gereken acilen şutlanması lazım. Kovulması lazım. Oradan def edilmesi lazım. Bu adamın daha evvelden de benzer kusurları vardı ama bu tarz zihniyette olanların da siyaset alanı içerisinde yer bulamaması lazım. Ha, Cumhuriyet Halk Partisi orada bulabilir. Orada sıkıntı yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nde her çeşit ne demişlerdi? Sadullah Erginler vesaire için bunları yargılayacağız. Sonrasında bunları milletvekili yaptılar kendi listelerinden. Ali Babacan gibi isimler düne kadar hedefteydi. Ali Babacan hiçbir şey yapmadan siyaseten, Ahmet Davutoğlu, Temel Karamollaoğlu hakeza hiçbir şey yapmadan milletvekili listelerinden Cumhuriyet Halk Partisi seçmenin iradesiyle aradaki hedef ne? Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını tescillemek. Bu vaatle çok rahat bir biçimde %1 bile oyları olmadan milletvekillerini meclise soktular. Ha, önümüzdeki günlerde Ali Babacan ne yapacak? Onu da düşünenler var. Kara kara. Ali Babacan nasıl bir kendisi için avantajlı yön bulursa tamam bunu tercih edecektir. Bundan yana bir kuşkumuz yok. Dün ne yapmışsa bu adam bugün aynısını yapacak. Dün AK Parti'den ayrılıp makam için başka bir tarafa geçen adam yarın başka bir makam için dönecek, başka bir yere geçecek. Burada hesap uzmanının dehasını yine görmüş oluyoruz. Muazzam bir deha var. Seçimi kaybediyor. 48 küsür müne bir oy almış. Kaybetmedim ben kazandım diyor. İlk defa sol bu kadar oya ulaştı diyor. Ulan zaten iki tane aday var. İkinci turdasın, iki kişi var. Birincinin alamadığı oyu Eren Erdem'in kola kutusu da alıyor. Böyle bir süreci başarı olarak pazarlamaya çalışmak. Üzücü.